Yaş sınırı kırk beşe düştü değerli izleyiciler. Hemen ayrıntıları soralım Arzu Türkuçar'a. Bakalım neler var ayrıntıda. Arzu.
Evet, aşılama programında yeni bir döneme geçiliyor. Açıklamayı da Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptı. Yarından itibaren altmış beş yaşa kadar aşılamayı başlatacağız dedi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. kırk beş yaşa kadar e, yaş sınırı getirildi. kırk beş yaşa kadar vatandaşlar aşılamaya başlanacak. Hatırlanacağı üzere Türkiye'nin aşılama programı yaş sınırıyla devam ediyordu. Bu kapsamda elli yaş üstü vatandaşların aşılanması planlanıyordu, devam ediyordu. İşte bu noktada kırklı kırk beşli yaşların ne zaman ineceği merak ediliyordu. Bir yandan da aşı te- tedariği devam ediyor zira Türkiye'nin. Bu noktada sıcak bir açıklama Sağlık Bakanı Fahrettin Koca geldi ve Bakan Koca yarından itibaren kırk beş yaşa kadar aşılamayı başlatacağız dedi.
Arzu Türkuçar teşekkür ediyoruz. Evet, aşılar pazartesi ya da salı günü Türkiye'ye gelecek. dört nokta iki milyon doz BioNTech'in geleceğine dair açıklaması da ekranlarınıza yansıyor Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın. Ve devam.